Merhaba arkadaşlar. Erken Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere yepyeni çok güzel adım Farah dizisinin yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Adım Farah dizisi yeni görüntüleriyle Sizlere yepyeni e, kareler, yeni bölümlerden olan tiyoları bizler için paylaşıyor arkadaşlar. Ben de sizlere yeni bölüm karelerini paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, Adım Farah dizisi heyecan dolu sahneleriyle devam ediyor. Herkes e, bu dizinin yeni bölümünü ve Farah'ın ne yapacağını, yeni bölümde neler olacağını merak ediyor. Eğer sizler de Adım Farah dizisinden yeni bilgiler elde edilmek istiyorsanız da sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Adım Farah dizisinin yepyeni kariyerinde.